Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sosyal medyadan gelen sorularımızı cevaplayacağız. Bakalım ne gibi sorularımız var. Hemen ilk soruyu çekiyorum. Evet. Öğrencimiz demiş ki hocam borçlar hukuku çok zor geliyor. Nasıl daha zevkli hale getirebilirim? Şimdi borçlar hukukuyla alakalı evet fakülteden bir ön yargıyla gelme hali var. Borçlar hukuku kolay bir ders deyip de size gül bahçesi de vaat edemem. Ancak borçlar hukukunu derste hep örnekler üzerinden anlatıyoruz. Bu örnekleri anlamak, zaten örneklerimizde de mümkün olduğunca eğlenceli örnekler kullanıyoruz. Ki bu eğlenceli hale getirebilmenin temel yolu. Siz de bu örneklere odaklanın. Onun üzerinden konuyu anlamaya çalışırsanız emin olun dönem sonunda borçlar hukuku full yaptığınız ve ön yargılarınızın sonuçsuz kaldığı bir ders olacak. Ama ezberlemeyip mutlaka örnek üzerinden gitmemiz gerekir değerli dostlar. Hocam Beşiktaş bu sene şampiyon olur mu? Vallahi bu sorunun cevabı hakimlik sınavından daha zor. Evet bu sene gidişatımız çok iyi değil ama hiçbir şey belli olmaz. Beşiktaş varsa umut var demektir. O yüzden biz yine her zaman şampiyonluk için umutlarımızı sürdürürüz. Ama tabii Beşiktaş sevinmek için sevinmeyeceğinden olmasak da bizim için çok önemli değil.
Hangi takım olur hocam?
Vallahi şu anki gidişatta Galatasaray'ı önde görüyorum. Ama tabii gönlüm uzun zamandır hasret çeken Fenerbahçeli kardeşlerimizin de hasretine son vermesi yönünde. Evet, sıradaki sorumuz gerçekten çok yaratıcı bir soru. Borçlar hukukuna nasıl çalışmalıyız? İlk kez aldığım bir soru bu. Değil tabii, şaka yapıyorum. Borçlar hukukuna nasıl çalışmalıyız? Şimdi borçlar hukukuna bir kere ön yargısız yaklaşıp çalışmalısınız. Yani özellikle fakülteden getirdiğiniz kafa karışıklıklarını bir kenara bırakıp, hani Jim Carrey'nin bir filmi var. Eternal Sunshine of the Spotless Mind. Türkçe'ye nasıl çevirdiler bilmiyorum ama hani hafızayı sildiriyordu orada biliyorsunuz. Dolayısıyla bu şekilde yani hafızayı silip sıfırdan sınava odaklı bir çalışma çok önemli. Çünkü doktriner tartışmaların içinde boğulursak o bizi sınavda büyük sıkıntıya sokacaktır. Onun dışında da ben soru çözerek çalışmayı her zaman tavsiye ediyorum. Yani soru üzerinden konu tekrarı ve eğer yanlış yaptığınız sorular, bilgiler varsa da onları bir deftere not almak bizim önerdiğimiz sistem. Bu şekilde çalışmanızı tavsiye ediyoruz. Tabii ki beni izlemeye devam etmek suretiyle. Bir diğer sorumuz da hocam hangi kaynaklardan çalışmamızı tavsiye edersiniz? Yani bu konuda zaten hani defaatle söylediğimiz bir şey var. Biz akademinin kaynaklarını hazırlarken tamamen öğrencimizin ekstradan bir kaynağa ihtiyaç duymayacağı bir sistemle ilerliyoruz. Çünkü günümüzde artık yayınları elde etmek, bunlara ekstradan maliyetler üstlenmek de çok kolay değil. O yüzden de biz istiyoruz ki öğrencilerimiz bizim kaynaklarımızla tamamen sınavda başarılı olsun. Sene sonunda çekilen kazanan öğrenci videolarında dinlediğimizde hepsi ne diyor? Ben sadece akademinin kaynaklarından çalıştım.
Bu nedenle akademinin fasikülü, soru bankası, denemesi yeterli olacaktır. Ekstradan bir kaynağa kesinlikle gerek görmüyorum. Sadece bazı derslerde, o da her ders değil, özellikle usul derslerinde daha çok kanun okumanın tavsiye edildiği derslerde bunlar da yapılabilir ama ekstradan bir kaynağa kesinlikle gerek yok arkadaşlar. Evet, gelelim bir başka soruya. Hocam lahmacun mu akademi mi? Gerçekten zor soru. Geçen sene bunun daha zoru vardı, onu söyleyeyim. Beşiktaş mı akademi mi demişlerdi. Neyse ki Erhan Hoca ile beraberdik. Beşiktaş Akademi falan gibi bir çözüm de üretmişti ona. Lahmacun mu akademi mi? Yani şimdi ikisi birbirinin tabii aynı kategorisi değil yani. Yani baktığında ama hani birinden vazgeçmek istesek lahmacundan vazgeçeriz tabii. Yani akademiden vazgeçecek halimiz yok. Ama hani akademide lahmacun partisi en güzeli yani. İkisi birlikte olunca tabii mükemmel olur. Lahmacun yemeği de ihmal etmeyin tabii ama isotlu olması lazım. O çok önemli. <laughs> Hocam lahmacun sözünü hatırlatmak isterim. Evet, bunun planlamasını yapacağız. Şimdi tabii sonuçlar daha yakın zamanda açıklandı. O yüzden bir ilk 10'a lahmacun partisi sözümüz vardı. Bunun datalarını alıp inşallah bunun planlamasını yapacağız. İlk 10'a girenlerle lahmacun partisinde buluşacağız. Hiç merak etmeyin. Bunu atan öğrencimiz de demek ki ilk 10'a girdi. Seni de buradan ayrıca tebrik ediyorum bu soruyu soran öğrencimizi. Evet, okulla birlikte hakimlik sınavına hazırlansam başarılı olabilir miyim? Yani şöyle söyleyeyim, bugüne kadar olmuş çok kişi var. Yani demek ki bugüne kadar okulla birlikte bu sınavı kazanabilen çok kişi varsa siz de kazanabilirsiniz. Hatta yani okulu bırakalım. Öyle öğrencilerimiz var ki evli, barklı, çocuklu. Bir yandan efendim yüksek lisans yapıyor. Bir yandan da hakimlik sınavı kazanmış öğrencimiz var. O yüzden aslında şunu söylemekte fayda var. Yani insanların en başarılı oldukları dönem, en zorluk yaşadıkları dönem. Bunu unutmayalım. Bu nedenle okulla birlikte de gayet bu süreç yürüyebilir ama tabii ki o emeği vermek kaydıyla. Yani ben sadece kursa gelip ders dinleyeyim, işte okuldaki de sınavlara son gün çalışayım, o zaman olmaz. Ama yeterli emeği verirseniz ikisi birlikte gayet rahat olur. İşle de olur, aşkla da olur, çocukla da olur. Yeter ki kararlı olalım ve emek verelim. Evet, bir sorumuz daha cevaplayacağız ve videomuzu tamamlayacağız. Hocam atın adı neden kaynana? Evet, sona güzel bir soru kalmış gerçekten. Şimdi bu noktada bir kere kaynanamla alakası yok, onu söyleyeyim öncelikle. Bu üniversiteden beri gelen komik olacağını düşündüğüm bir nokta. Yani şöyle komik olacağını, işte bir yarış düşünün ki oradaki yarış spikeri ne diyor? En dış kulvardan kaynanam geliyor. Bu çok komik ve mizahi bir durum olacağı için kaynanam isimli at. Ama unutmayın, son yıllarda kaynanamın yanına bir de görümcem isimli at ekledik. Kusursuz imkansızlığı anlatırken. O da önemli ama tabii onun ekürisi gibi yani düşünülebilir. Kaynanam buradan geliyor. Yani işin biraz esprisinden kaynaklı. Yoksa kayınvalidem buradan izliyorsa onunla bir alakası tabii ki yok. Değerli arkadaşlar, sorularınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olun demeyeceğiz tabii. Hoşça kalın.